Şu an çekiyor.
Ben ne zaman çekeyim?
Çok güzel çatı, çatı yapmış Ali.
Bu ne zaman çek?
Fotoğraf değil şey. Fotoğraf değil, video. Ka- videoyu çek, sonra izleriz.
Evet, evet, çok güzel çatı yapmış değil mi adam?
Ha. İyice çek hepsini, sonra evde izleriz, tamam mı? Hiç durmadan çek. Ha.
Bu nereden çıkılıyor?
Çıkma, çık sonuna kadar izle, sonra çıkarız. Ama çek, çek sonra bak Mesut dayın çek elinde keçilerle. Fotoğrafını çek, o çekiyor şu an zaten.
Çekiliyor.
Bak öyle bak.
Nereden çekiliyor?
Çekiyor. Şu an çekiyor zaten.
Nereden çekiliyor?
Aynı böyle çekiyor zaten şu an. Tut, tutman yeterli şu an. Bak şu an çekiyor. Keçiyi gördün mü? Oğlağa bak orada kalmış.
Heh, yakala da işi. Ha? <laughs> Aferin lan. Ha?
Gördün mü abi onu?
Helal olsun sana. Ha? Aferin lan. <laughs> Nasıl yakaladın lan?
<laughs>
Yakalayamadım.
Sana kızdan annesi.
Ha?
Annesini böyle karşısında görünce Osman gibi. Geldiler.
Osman Akif nasıl yakaladı değil mi dayış?
Annene bak.
Değil mi dayım?
Anneanne bunu bana ver hadi.
Hayır dur emsinler.
Benim oğlum nasıl böyle?
Emsinler öyle. Ha, yiyorlar. Bak çok acıkmışlar, gördün mü?
Sabahtan beri bir şey yemiyorlar ama emmiyorlar.
Sabah indiler.
Emiyorlar mı?
Bilmiyorlar.
Aferin de.
Dur dayış, dayış dur bu.
Onu bırak, oradakini yakala bak. Boşta gezeni yakala.
O emenleri yakala ha?